on sekiz yaşını dolduran herkese tek başvuruyla on beş bin Türk Lirası nakit para verilecek. Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti, gençler arasında ekonomik desteği teşvik etmek ve genç nüfusun finansal ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla devrim niteliğinde bir program başlatıyor. Gençler için Gelecek adı verilen bu program kapsamında, on sekiz yaşını dolduran herkese tek başvuruyla on beş bin Türk Lirası nakit para verileceği duyuruldu. Bu anlamlı adım, ülkenin geleceğine yönelik umutları güçlendirmeyi ve gençlerin ekonomik hayata daha güçlü bir başlangıç yapmasını hedefliyor. Program, ülke genelindeki on sekiz yaşını dolduran her bireyin katılımına açık olacak ve başvuru süreci oldukça basit bir şekilde gerçekleştirilecek. Başvurular, çevrimiçi platformlar ve kamu hizmet merkezleri aracılığıyla alınacak. Başvuru yapmak isteyen gençlerin, nüfus cüzdanı ve ikametgah gibi temel kimlik bilgilerini sunmaları yeterli olacak. Program, gelir düzeyine, sosyal statüye veya eğitim durumuna bakılmaksızın tüm gençleri kapsayacak şekilde tasarlanmıştır. Hükümetten gençlere dev destek geliyor. Hükümet yetkilileri, bu tür bir ekonomik yardımın gençler arasında girişimcilik ruhunu canlandıracağına, eğitim olanaklarına erişimi artıracağına ve toplumda sosyal dengelerin güçlenmesine katkı sağlayacağına inanıyor. Ayrıca, gençlerin iş kurma veya eğitim gibi alanlardaki hayallerini gerçekleştirme konusunda finansal bir destek elde etmelerinin, onların geleceğe olan güvenlerini artıracağı düşünülüyor. Gençler için Gelecek programının bir diğer önemli amacı da gençleri olumsuz ekonomik etkilerden korumak ve yoksullukla mücadeleye katkıda bulunmaktır. Pandemi gibi zorlu dönemlerde ekonomik darboğaza giren ailelerin, bu destekle birlikte daha güçlü bir şekilde toparlanması amaçlanıyor. on sekiz yaşında olan gençlere güzel haber. Uzmanlar, bu tür sosyal yardım programlarının ekonomiye olumlu etkileri olacağına dikkat çekiyor. Gençlerin, alacakları finansal destek sayesinde eğitimlerini tamamlamaları, yeni iş fırsatlarına yönelmeleri ve ekonomiye katkı sağlamaları bekleniyor. Bu da dolaylı olarak ülkenin ekonomik büyümesine ve istihdama olumlu yansıyacaktır. Programın uygulanacağı tarihler ve başvuru detayları ilerleyen günlerde duyurulacak. Kampanya, hükümetin gençlere verdiği değeri ve onlara olan güvenini yansıtması açısından da büyük önem taşıyor. Gençlerin bu fırsatı en iyi şekilde değerlendireceklerine inanılıyor ve Gençler için Gelecek programının ülkenin gençlerine parlak bir gelecek sunacağı umut ediliyor.